Xızır keder îlayî nêdero. De zaf zêçê ma çetin xirabî ci ra dûr bero. Na çila çila Ana Fatma wa, Ana Fatma rê bivêşo. Kes dar de nêverdo.
Ya Xızır hazır nazır, ya Xızır hazır nazır, koytî menda endî de bê. Qey hênî dûr vindena, koytî menda endî de bê. Qey hênî dûr vindena, qey hênî dûr vindena, koytî menda endî de bê, de bê. Ti sitara, ti roştîya, ti sitara, ti roştîya, ti umuda, ti wayira. Bizim kültürümüz Hızır'la başlar. İnanç boyutuyla tabii. Şimdi bir yer kültüre evrilmiş ama aslında inanç boyutuyla Hızır'la başlar. Çünkü Hızır bizde zahir ve batın dediğimiz yönleriyle Hakk'ın dünyadaki tecellisidir Hızır. Yani Hakk'ın diğer ismidir. Çünkü her yerde hazır ve nazır olan Hakk'ın kendisidir. Ve biz de vardan varoluşçuluğa inandığımız için, dünyanın her tarafında da insan olduğu için vardan varoluş, Hak'tan varoluştur. Hakk'ın kendisidir, gerçekliktir. Gerçekliğin ta kendisi de Hızır'dır. Hızır kültürü böyle başlar çünkü. Yani düşünebiliyor musunuz? Bugün dünyanın her tarafında inanç olarak Alevi inancı yaşıyor ve herkes ya Hızır diyebiliyor. Ve herkes kendi içinden geçtiği gibi Hızır'ı çağırabiliyor ve her yerde hazır ve nazır dediğimiz işte olay da budur zaten. Yaşam içerisinde dayanışma çıkıyor. Yani birlik, beraberlik, zorda, darda kim var işte biraz önce de mesela şeylerde böyledir. Eğer zorda bir varsa, darda yetişmeyen, ne bileyim böyle hastası olana, zorda olana yardım etmek demek, işte o zaman Hızır'ın ta kendisi oluyoruz. Bu Aleviler bunu almışlar, içselleştirmişler hayatın ta kendisine. Yani hayatın içine koymuşlar. Hızır'ı yüzyıllar, bin yıllar öncesinde bırakmamışlar. Kendiyle beraber günümüze, zaten Aleviliğin teorisinde bu var. Güncelleştirerek yaşayabilirsek Alevilik Aleviliktir. Eğer güncelleştirmeden işte bundan 5000 yıl önce, 10.000 yıl önce Hızır vardı ama orada kaldı. Olmaz. Onun için Aleviliği Kendi gerçekliğiyle gününe özünü kaybetmeden günümüze kadar yaşanması demektir. Aleviliğin ta kendisi. Hızır'ı da günümüze taşıyoruz. Oralarda bırakmıyoruz. Bugün birbirimizin Hızır'ı olacağız. Yoksa başka yerlerde bekleyeceğiz, hiçbir şey yapmayacağız. Oturacağız sırt üstü. Her şeyden bir çareyiz ama ya Hızır yetiş değil. Alevilik kültüründe götürdüler, başka yerlere empoze etmeye çalıştılar Hızır'ı. Hızır kültürü şu anda Alevilik içerisinde ikinci plandasında. Şu anda Alevilik deyince daha çok böyle şeye geliyor. İslami motifler daha ön planda. Hızır aslında inancı hoşgörüdür, sevgidir, birliktir, beraberliktir, paylaşımdır. Algılamıyor. Bunu sistem dayatıyor. Sistem dayattığı için başka yerlere evirmeye çalışıyor. Yoksa Hızır kültürü değişmez. Yani inanç boyutuyla, yardım boyutuyla, kolektif yaşamıyla kesinlikle şey aynıdır, öz aynıdır ama sistem bunu böyle empoze etmek istemiyor. Sistem sizi ya da bizleri, özellikle de dedeleri ya da talipleri, herkesi o özünden ayırıp farklı yerlere kanalize etmeye çalışıyor. Kendi kültürümüzü kaybettiğimizde, kendi dilimizi kaybettiğimizde aslında Hızır kültürünü de kaybediyoruz. Sistem onu çok iyi bildiği için özellikle kültürümüzden başlıyor, dilimizden başlıyor. Eline bende dinle dediğimiz olay da o. Kendi dilimizden, kendi elimizden, kendi yurdumuzdan uzaklaştığımızda Hızır'ımızdan da uzaklaşıyoruz. Çünkü o algıyla yaşamıyoruz. Ya Hızır dediğimizdeki, ya Hızır o kal dediğimizdeki olgu canı gönülden söylendiğinde insanın tüyleri diken diken oluyor. Ama farklı bir dile çevirdiğinde, çünkü niye? O yaşanılmışlığı alıyorsunuz altından. Köylerde biraz daha şey vardı, içsel yaşam vardı. Herkesin birbirini bildiği kapalı bir toplumduk o zaman. Çünkü pir, talip, mürşit ilişkisi vardı. Olmazsa olmazların başındaydı. Eğer ki piri gelmediyse kişi kendini eksik hissederdi köylerde. Mesela her sene piri evine uğramadıysa, eğer onun hal ve hatırını sormadıysa, köydeki dargın, küskün kim varsa onlarla hemhal olmadıysa oradaki talip acaba diyordu. Bende bir şey mi var, pirim gelmedi diye. Ama şehirlere geldiğimizde, şehirlerde de şöyle bir şey var. Metropollere geldik, sistem önceliklerimizi değiştirdi. Çünkü niye? Herkesi açlığa, sefalete, yoksulluğa, ne bileyim işte çaresizliğe mahkum etmeye başladı. Böyle olunca da insanların öncelikleri değişiyor. Önce çocuğunu karnını doyuracak, üstünü giydirecek, kalabileceği bir yeri ayarlayacak, şey yapacak derken kendi kültüründen, işte biraz önce bahsettiğimiz olay da bu. Kendi kültüründen, kendi özünden, kendi dilinden uzaklaştığı için öncelikleri değişti. Yani A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı dediğimiz en son plana inanç boyutunu koyduk. Ama oradaki şeyde, köylerde en ön plandaydı. Olmazsa olmazların başındaydı. Çünkü inanç boyutuyla paylaşım. Ama burada kişiseli artık bireysellere indiriyor sistem. Hızır Cemi'nde de şöyle bir şey var. Adı üstünde Hızır Cemi'nde Hızır'la ilgili kelamlarımız, deyişlerimiz, muhabbetimiz olmalı. Ağırlık Hızır olmalı. Hızır kültürünü anlatmamız lazım, yaşatmamız lazım.